Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim Onu dindirmek için kamçı yerim çifte yerim Adam aldırmada geç git diyemem aldırırım Çiğnerim çiğnenirim hakkı tutar kaldırırım Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticağın şu sizin mehçede manası bu mu?